Ben gözüküyor.
Hile ile trolleyeceğim.
Senin gibiler benim gibi kişilere sahip olamayacağı için ancak atarlar.
Ananı senin benimle saygılı konuşacaksın.
Senin gibilerle uğraşıyorum.
Ya lan! Giriyorsun Insta'ya, sana böyle yazan elli altmış tane erkek var. Bu senin kaldırmış. Hayatın gerçekleriyle bir gün yüzleşeceksin.
Yüzüne bakılabilecek bir insanım. Sohbetim insanları sarıyor.
Ya sus koyayım, sus kafamızı s**. Gençler çok kısa bölüyorum.
Ben Cihan'ın yüzünü görmedim.
Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Bağ'ı takip edip son videoma The Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum.
Ben Cihan'ın yüzünü hiç görmedim bu arada.
Lütfen takipteyiz.
Abla sen izlersin diye izlememiştim. Sen adamsın.
Hepinizi çok seviyorum, adamsınız. Selamlar. Gelin size Pocket Broker'ı tanıtayım. Pocket Broker otuzdan fazla pin yapmadan ölebilir ve ona kadar işlirsiniz.
Aa, Cihan
Kazan. Gözünüzü gönlünüzü açıyoruz baba.
sponsorluk elde etmiş.
Sosuna süt. Uzun aradan sonra kadın yayıncı trolle hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü trolleyeceğimiz isim Ayda adında gerçekten onda on bir tane genç kadın arkadaşımız. Kendisine bugün tam tamına beş yüz bit göndereceğim ve diyeceğim ki beni yen tam tamına beş bin T L senindir. Bakalım kendisi gelecek mi? Açıkçası ben gelmesini çok istiyorum çünkü çok güzel bir karakter. Konuşması olsun, şeyi olsun falan. Hani böyle tam trollenmelik bir kız. Umarım sıkıntı yaşamayız. Umarım gelir. Ne oldu koyayım, ne oldu? Baba yayın döndü.
Ya insanın zoruna gidiyor ya.
Baba yayın gitti. Koyayım videoyu iptal. Evet geldi, hemen mesajı gönderiyorum ve hemen başlıyoruz. Umarım gelir kendisi gençler. Selamlar Ayda. Kendisine Ayda demeyi düşünüyorum. Çünkü bugün biraz kendisine yürüyeceğim de bakalım tepkisi ne olacak. Gençler mesajı yazdık, hemen gönderiyorum. Ananı avradını gönderdim.
Sesi iyi mi?
Çıktı.
Selamlar Ayda. Seni bir süredir izliyorum. C S ikide beni yen beş bin T L.
Ne oldu? O kaş göz ne oğlum?
Kesin kanka. Aynen kesin gönderirsin.
Koyayım. Baba yok desen anlarım, bir de kanka dedi. Çok ciddiydim. Ön yargılı olma lütfen.
Çok ciddiyim, önyargılı olma lütfen. <laughs> Yani hani beş bin T L
Heh.
Ben
göndereceğim deyip
Evet.
şıpladım bile aga.
beş yüz bit göndermişsin sadece.
Çocuğa insan bir teşekkür eder ama değil mi? Bari sus, al. Al koyayım.
<laughs> Ne yapayım?
İki bütün. Millet bit beğenmiyor.
Oğlum teşekkür etmiyor bunlara.
Vay anasını bacısını.
Kanka böyle şeylere inanmıyorum ben.
Kanka deme de s***
Yeah.
Atmıyorum. Boşu boşuna zaman kaybı.
Senin zamanını baba az bir şey izleyicilerinizle kaynaşın.
Ya kanka bunların hepsi troll alıyor.
Ya ne trolü Allah aşkına. Yenebileceğini düşünmüyorum.
Yenebileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Bak bak bak.
Tamam bunun şeyi bu.
Bana her şeyi söyle ama bak bunu söylemeyecektin.
Gel bakalım gel.
Tamam.
Tamam mı?
Deneyeceğim. Bakayım bir saniye yani.
Ana!
Fısıldıyorum.
Abi bir şey değil mi? Bu kız kesin kuyut atar ya. İçime öyle bir şey doğdu. Selamlar Ayda. Teşekkür ederim kabul ettiğin için. Hemen iletiyorum. Evet gençler şöyle ilettim. Şimdi gelmesini bekliyorum. Bu arada gençler yayıncıyı farklı bir sesli iletişim uygulamasından trolleyeceğim.
<laughs>
Ancak siz
Detone oldu. Ettim.
Discord'da aşina olduğunuz için yine Discord ekranı göreceksiniz. Aynı zamanda abi şu an gelmesini bekliyorum.
Ses değiştirici açık.
Benim videolarımdaki en heyecanlandığım yer burası. Çünkü nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Hadi sen oğlum.
Five minutes later.
Ananı geldi.
Ha, alo.
Alo. Selamlar Ayda. Selamlar chat.
Yakala cet, yakala cet.
Ya.
Ne oldu?
Sen kaç yaşındasın?
Ayda ben on sekiz yaşındayım. Neden?
on sekiz yaşındasın ve ben senin en son beş bin lira mı göndereceksin?
Ayda da Mine Tugay'a benziyor la profilinde.
Evet de ben normal
Git bakayım.
ciddi ciddi geldim ama buraya. Ya özür dilerim, yanlış bir şey mi yaptım ben?
Hayır da yani on sekiz yaşında olup beş bin liran nasıl var senin?
Babamın durumu iyi. Oynayışım da iyidir yani. Bu işler yaşlı olmuyor, anladın mı?
Neyle oluyor bu işler?
Yani perfo şeyle oluyor. E, tecrübeyle oluyor.
Konuşmayı mı unuttun? Ne oldu?
Yok bir şey diyeceğim.
Niye bu tutumla yaklaştın ki bana?
Bir tık böyle üst perdeden konuştun ama sen kaç yaşındasın?
Abi la.
Ben yirmi beş yaşındayım ablacığım.
Ablacım falan şey değil, ben zaten yirmi dört yaşındaydım.
Ha.
Öyle bir seni yoklamak.
Hani kanka ablayı falan bir kenarıya bırakırsak. Nasılsınız bu arada, iyi yayınlar.
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Valla ben de sizi gördüm daha iyi oldum ya. Kusura bakmayın, heyecanımı mazur görün, ilk defa bir e, hani yayıncının <laughs> ya,
Tamam, sakin ol. Ne- nefes al, ver.
Pardon.
sizi de bu arada ilk defa görüyorum. Dedim bir V S teklif edeyim, sağ olun geldiniz. Harbiden yürekli olduğunuz kadar güzelsiniz de bu arada.
Yürekliymişsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Neyse bakalım ya, isim neydi?
İsmim Ayda. Senin?
Ben de Habibcan. Memnun oldum ya.
Memnun oldum.
Habibcan ve Ayda çok uyumlu değil mi ya bu arada? Soyadımı da duymak istersin belki. Yakışıyor mu diye.
Hayır.
Hayır mı? Yay burcuyum ama.
Yay burcu. Ya sen burçlarla mı ilgileniyorsun? Bir erkek ve burçla ilgileniyor.
Bence de çok iyi ya burçlar falan filan. Neyse, pembe miydi bu arada?
Ya
Gay.
Hayır yani pembe değilse lütfen konuşmayalım. Hayatım yeterince karanlık zaten.
Oyna galama şarkısı koymuş ya bir de. Of, Cihan bu editten sonra ne hissetti?
Yay burcu olduğumu göz önünde bulundurursak harbi soruyorum, benden bir tık etkilenmiş olamaz mısın Aydacığım?
Bak şu an burç dedin diye bir tık yani hani burç.
Iy, yay burcu mu gerçekten Cihan?
Harbi mi diyor?
Ee.
Harbi mi diyor?
Burçlarla ilgilenen erkek. Oha yani. Okey.
Ne sandın?
Böyle bir şey yapma ya. <laughs> Ya şimdi yalan söylüyor. Sen de etkilendin yani biraz benden.
Sen beni etkileyebileceğini mi düşünüyorsun? Bir sadece burç,
Abi en etkili burç bence akrep burcu. Bu burçları ben çok şey yapmıyorum. Herkeste her şey, her özellik var ama akrep burçları bir ayrı oluyor ya. Aslan ve akrep.
burç, burç diyerek.
Yani sana ben beş yüz para gönderdim, anladın mı?
Mars enerjileri bunları etkilemiyor.
Bu yaptın da yanlış.
Ne demek?
Ne yaptın be?
Hayır hayır böyle ters düz konuşuyorsun bize. Size paranızı biz veriyoruz.
Verme o zaman. Allah Allah, sen bana para atıyorsun diye ben sana yakın konuşmak zorunda mıyım?
Tamam de, ben ağzını bir şey diyeceğim sürekli ağzı... Ya.
Dışarıdan çık çık.
O zaman Allah Allah.
Çık!
Çık
Çık! Çık! Çık!
çıktım.
Çık da ananı. Vallahi içimden yapmayacaktım. Allah kahretsin. Video bitti, hayat bitti. <laughs>
Kulağım ağrıdı yemin ediyorum.
İyi, İkizler Burcu'nu Allah korusun.
Şaka yaptım. Gelir misin? <laughs>
Ya ne şaka yapıyorsun?
İkizler Burcu en kötüsü.
Tamam neyse gel.
Bana işte bit atınca, donate atınca, yüz vermeyince
Şaka yapmıştım. İnsanları eğlendirmek istedim.
hemen böyle bağırmalar.
Sus koyayım, al yüzü bitti.
Al konuşma.
Aa, sanki şey gönderiyor. Tövbe
Allah İzmir.
Neyse dur bir kere daha.
estağfurullah.
<laughs> Money is money lan. Alo.
Alo.
Çok özür dilerim bu arada.
İnşallah yanlış anlaşılmadım.
Burcum ikizler.
İnsanları eğlendirmek için öyle bağırdım. Rahatsız oluyorsan bir daha yapmayabilirim.
Düzgün konuştuğun için affediyorum bir kerelik.
Şimdi niye böyle affediyorum bunu? Aff- Sen bir şey diyeceğim, bana ağzını bozma. Tartışmayalım Aydacığım.
Tartışalım.
Ee,
Ben on sekiz yaşındayım değil mi? Senden daha olgunum ve senden daha akıllıyım. Senden daha zekiyim. Senden daha güçlüyüm.
Ya
Ay çık lan! Küfür etme bana artık git. Pardon özür dilerim. Tamam Allah aşkına çıkma. Şaka yaptım.
bağırma be konunu.
Pardon özür dilerim.
Peki sen yay burcu olduğuna emin misin abi? Sen ikizler burcu falansın. İki tane farklı karakterin var.
yok.
Ciddi olduğumuz zaman ciddi oluyorum. Ben doğuda büyüdüğüm için
İkizler burcuna sadece ikizler burcu laf edebilir kardeş. İkizler burcuna laf etmeyin. <laughs> Bir arkadaş üzülüyor da. <laughs> Ya ben ikizler burcuyum da ben ikizler burcunu taşımıyorum ki bence.
ağzım otomatikman sinirlendiğimde şiveye kayıyor, anladın mı? Oyunda konuşuruz bu konuları ya, gel oyuna girelim.
Geliyorum lan oyuna.
Bu arada gençler kullandığım ile Ez Global yazdım. Tam tamına beş senedir hiç kimseye bekman yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor.
Konu ikizlere ne ara geldi? Benim burcumdan ikizlere laf attım da.
Kullanıyorum. Hepinize yorum altı yorumlayın. Sizler de açıklama kısmından bana güvenerekten Ez Global yazılımı satın alabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şimdi Ayda biz long tarafından oynuyoruz. yirmi beşte bite, yirmi beşte bittiğinde eğer sen kazanırsan ben de sana beş bin lirayı göndereceğim. Bu konuda çok ciddi.
Göndermeyen çocuk.
Anneme laf etme de şimdi. Bir dakika. Bir şey değil mi Ayda, benim elim hiç ısınık değil haberin olsun. Baba kaçırıyorum. Ayda bir vurmasana. Haydi bakalım, haydi bakalım. Allah! Oh, selamun aleyküm.
<laughs> Böyle.
Ağzını bozmadan konuşursan Aydacığım. Bu arada geçmiş bayramın da kutlu olsun ya Aydacığım.
Teşekkürler. Senin de kutlu olsun.
Sağ olasın. Bayramda kapını tıklatsaydım şeker diye seni alırdım ha fıstık.
<laughs> Allah Allah.
Ne oldu, hoşuna mı gitti? He?
<laughs> Ama bir dakika, bu çok basit. Git bakayım.
Oğlum ağzını bozma. Niye böyle şey yapıyorsun ki sen, böyle soğuksun, garipsin, böyle egolu egolu davranıyorsun. Sana bit gönderdik, teşekkür bile etmedin yani. Hayırdır baba yani? Ne bu, neyin Allah aşkına neyin şeyi bu?
Teycancım chatte olduğun çok belli oluyor bilgilerinden.
Evet, ya bir dur. Yani bit gönderdim diye
Kurban olduğum.
He?
ben sana yakın mı kalacağım?
üç sıfır. Bana yakın ol dem, insan bir teşekkür eder değil mi?
Çok teşekkür ediyorum.
Kanka manka diyorsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ya bir e,
Aferin. Aferin.
E senin sevgilin falan var mı ya?
Sevgilim olup olmayacağı bu konuşmanın sonuna göre değişecek ya.
Nasıl? Ne demek istiyorsun? Anlamadım.
Ya hiç. Sen bu arada sevgilin var mı?
Benim yok sevgilim.
Sen bu arada sevgilin var mı?
İyi güzel. Eğer benden hoşlanmasaydım sen de benden hoşlandın.
var deyip geçerdim.
Ne alaka ya?
Aşıksın bana, ondan böyle davranıyorsun, anladık ya. <laughs>
Sen kimsin ben sana aşık olacağım?
Şimdi niye sen kimsin diyorsun ki a** koyayım.
Sen kimsin? Ben seni tanıyor muyum?
Sana paranı ben veriyorum lan.
Sen bana para atıyorsun diye ne yani? Allah Allah.
O zaman paranı geri gönder.
Bana ne atmasaydın? Ya bir git.
Ha, gönder o zaman.
Böyle işte.
Hareketlere bak Allah aşkına. Neyse ya, biz seni böyle kabullendik. Ben ve chat daima arkandayız. Mecazi anlamda.
Ya dur ama mermi değiştiriyor.
Lan! Oğlum vurma bir de.
Dur ne yaptım? Dur. Ana! Sen nerede yaşıyordun bu arada?
Ankara'da yaşıyorum.
Saçları da mama kadın kuaföründe mi yaptırdın? Olmamış, yapmış şey olmuş saçın biraz. Garip duruyor.
Bir dakika.
Bu Cihan harbi dayak istiyor ha. Şimdi sen niye Ankara mama laf ettin ki? <laughs> Manyağa bak ya. Aa. <laughs> Eşeğe bak ya.
Neresi garip duruyor? Garip duruyorsun.
Beğenmedim.
Şu an gayet rengi.
Sessiz olsan oyununu oyna. Oyununu oyna. Hadi hadi. Ha sus lan. Ama sen biraz boş yapıyorsun, anladın mı?
Sen boş yapıyorsun. Ben yapmıyorum.
Aynen. Ulan. Oh! Ayda! Halay çeken lan ayna! Selamünaleyküm.
Duvara takıldım kör gibi.
Twitch nasıl Ankaralı bu arada ya?
Bir şey diyeceğim chat, Allah aşkına çok tatlı konuşmuyor mu, kurban olayım ya. Ne varsa senin üzerine
Ya bu senin artık bir milyon abonen var. bir milyon milyon abonen var. Kameran hala videolarda gidiyor ya. Ya bu adam hiç işine yatırım yapmıyor.
yaparım vallahi, bir şey değil mi?
Ya teşekkür ediyorum.
Ankara'ya gelsem buluşur muydum?
Evi arsayı yaparsan belki bir kahve içeriz.
Ya kahve değil de akşam bize geçeriz. O zaman veririm arsa. <laughs> Ben bu arada senin bir yayın kesitini izledim.
Hı.
Sen böyle ilişki tavsiyesi falan da veriyormuşsun.
Ve evet ya.
Koyayım, tecrübelisin demek ha. Kaç kişi lan? Kaç kişi? Söyle söyle söyle, kaç kişi söyle.
Ya mısın? Neyin kaç kişisi?
Kıydılar mı sana?
Hayır, ne diyorsun ya?
Sen nereden sen...
Allah Allah.
Bir dakika dur, adamlara. Bu arada bir şey diyeceğim. İlk başta anlaşamadık ama sardım herhalde biraz seni ha. He.
Anlamaya çalışıyorum seni.
Yo bence hoşlandın benden. <laughs>
Gülüşe bak gibi. İnsanın bir gülüşü falan güzel olur.
Bir daha güleyim mi?
Ay, ihtimal.
Gül bakayım.
<laughs>
<laughs> Böyle bir gülüş mü olur gibi.
Ay.
Ne? <laughs> Küstün mü? Ne oldu?
Yok yok, sıkıntı yok.
İlişki tavsiyesi vereyim. Sordun ya. Söyle, ne oldu? Sevgilin mi var?
Geçen kıza şey sordum ben, dedim en sevdiğin yemek ne?
Kızın sesi çok güzel.
Bana patlıcan emojisi attı, tamam mı?
Ben de ertesi gün anneme
Patlıcan yemeği yaptırdım. Kıza götürdüm. Ayda kız yemedi. Bana dedi ki bu kız niye böyle yaptı Ayda?
mısın ya?
Sevmiyor mu beni?
He. O kız sana başka şeyleri yemek hakkında bir şeyler söylemek istemiş.
Ne demek istemiş tam olarak?
O birazcık yemek değil de patlıcana benzer başka bir şey seviyormuş sanırım.
Sen sever misin peki patlıcan yemeği falan?
Ben yok, nefret ederim.
Hayır yani seversen yedirelim. Porsiyonlarımız büyüktür.
Ya
Çift kişilik. <laughs> Pardon. Bamya sever miydin bamya yemeği?
nefret ediyorum. Kim sever onu?
Yeme.
Bamya sever miydin bamya yemeği?
Nefret ediyorum. Kim sever onu?
Lan çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette! Lan! Çeviriyorsun ha.
Şu beş bin lirayı hazırla, tamam mı?
Komodinin üzerine bırakırım.
Şöyle kenardan boyun ötesine bir bakacaktım ama beni indirdin ama.
Evet. Ya Ayda bir de yanlış anlamazsan ben ilişki tavsiyesi hakkında sana bir şey daha sormak istiyorum.
Sor bakalım. Engin tecrübelerime dayanacak.
İstiyorum.
Kaç tane ilişkin oldu?
Yani iki üç tane sevgilim oldu sadece.
iki üç tane. Oy a**ın, Prefire'a gittik.
Ha?
Prefire'a gittik. Kaç senelik ilişkilerdi peki bunlar?
Biri bir sene sürdü.
Koyayım ağır hasarlı ya. Çıkın beyler, çık yayından çık. Bence boş ver de biz yeni bir sayfa açalım istersen.
Sen fazla boş yapıyorsun.
Ya gerizekalı.
Pardon, yanlış bir şey mi dedim?
Ya elim ısınmadı, hayır. Bak ben kaç gündür oyun oynamıyorum.
Ee, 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 Tamam amına ee.
Böyle şeyler Ne? Ne? Bağırma.
Bana peki yürüme tavsiyesi verir misin? Mesela ben senden etkilendim, tamam mı?
Evet.
Mesela seni karım yapmak istiyorum. Ne tavsiye verirdin bana öyle şey olsa?
Bak. Ay ne diyeceğimi unuttum yemin ederim. Aklım başımdan aldın.
A** koyayım.
Hayır! O anlamda değil.
Ya bu beyler bana aşık oldu.
Bir dakika, senin boyun, boyun kaç bu arada?
Annen de var mı? Ben bir doksan ikiyim.
Ha, yani boyun kısa olsa... Ha, hadi bakayım.
Boyun kısa olsa ne?
Boyun kısa olsa olmaz.
<laughs>
Boyun koyayım ne demeye çalışıyor?
Şimdi senin boyun uzun olduğun için birazcık şey, artı puan buradan yazılır.
Ee, ee, e koyayım senin boyun kaç lan? Nedir lan bu uzun boy sevdası?
Dediğim şey senin için iyi bir şey yani.
Tamam benim boyum uzun da benim kısa boylu kardeşlerim de var. Yeter lan uzun boy uzun boy.
Ben ne yapalım? Allah Allah.
Hocam oynamıyorum ben. S*** bura. Tamam.
Bir sus da sana anlatayım. Boyun uzun ya senin.
Eee!
Böyle bağıracaksan çıkacağım.
Pardon özür dilerim.
Senden bir
Bir dakika, bir bir şey yani e, bir bir soluklanmam lazım. Çok ses. <laughs>
olmaz.
Uzatma amma gevezelik yaptın. E, dinliyorum he.
Ya sen aynen bak böyle.
Tamam anlatma. A- koyayım anlatma. Anlatma. Senden gelme. Hadi hadi hadi.
Ay ben yemin ediyorum çıkacağım.
<laughs> Senin boyun kaç bu arada? Boy demişken.
Ben bir yetmiş ikiyim.
bir yetmiş iki kırk. Doğru mu?
Ne kırk? Ayak?
Ha, aynen.
Ayak mı seviyorsun?
Evet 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 evet.
Aa.
Doğru mu tahmin ettim? kırk mı?
Hayır değil.
Yalan söyleme. dokuzun altı da değil.
Ne yalan söyleme.
Lan oğlum konuşma lan. Tamam kaç kaç söyle.
otuz yedi.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Senin nickin anlamı ne?
Hı.
Ayda Mina. Mina alaka yani anladın mı? Başka kuşku musun?
Ee,
Koyayım.
burada insanlar saçma sapan garip garip isimler var yani.
Ya öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gereksiz bir kasıntılık var sende. Gereksiz bir diksiyonuna dikkat ediyorsun. Gereksiz bir ses tonuyla böyle artık milleti mi etkilemeye çalışıyorsun? Ne anlamadım. İlgi meraklısı bir insansın yani.
Ya aynen ilgi meraklısı ha.
Evet bence biraz öyle yani. Bilgin olsun, şu an düzgün konuşuyorduk seninle. Reis kusura bakma zaten kankamsın. Hani sana karşı yanlış bir düşüncem yok. Bacımsın benim.
Neden, ne gereği var ki?
Bir benimle bir kasıntı olmadan konuşsana be.
Bir, bir dakika bir dinler misin?
Kasıntı falan değilim sen.
Neden insanlara üst perdeden konuşuyorsun sen? Bana bunu söyler misin? Yayınına ilk geldim bana bak. Attığım para için de teşekkür etmedim. Direkt sen kaç yaşındasın ablacım? Hayırdır a** koyayım yaşımdan sana ne?
Konuşmama laf ediyorsun.
Evet. Evet.
Burada bir saattir anırıyorsun, bağırıyorsun. Sana böyle sus bir şey anlatıyorum.
Şu anda ben sana bir soru sordum. Sordum. Beni... Bana emir verme. Ben Sigma erkeğim.
Sen bana emir veremezsin. Sen kimsin
Ben Sigma erkeğim. Manyak ya.
ya?
Tamam sen de Sigma woman mısın?
Allah Allah.
Gülüyoruz falan da ben sinirden gülüyorum bu arada. Belanı.
Bağırıyorsun, küfür ediyorsun, boş boş konuşuyorsun.
Sigma erkeğim.
Yani
Lan sus a** koyayım, sus kafamızı s**.
çıkıyorum ben.
Pardon tamam tamam yemin ederim bir daha yapmayacağım. Tamam tamam.
Düzgün bir şekilde konuşmaya çalışıyorum, tamam mı? Oynayalım dedim dedim. Ya of, bir dur bir şey anlat.
Evet. Bak bir şey anlatacağım. Bunu bir saatte anlatıyor. Seni alan adam maalesef yani geçmiş olsun diyeyim.
Ne alan adam yaşadı bir kere.
He. Hmm, öyle mi dersin?
Senin gibiler benim gibi kişilere sahip olamayacağı için ancak atarlar.
Aydacığım şu an oyunu falan bir kenarıya bırakalım. Giriyorsun Insta'ya, bakıyorsun orada sana böyle yazan elli altmış tane erkek var.
Hmm.
Bunları görüp diyorsun ki aa tüm erkekler benim peşimde. Hayır o olay öyle olmuyor. O yazanlar farklı. Gerçekteki toplu şey farklı, anladın mı? Tüm herkesin ilgisini çekmiyorsun yani, anladın mı? Bu senin kaldırmış. Hayatın gerçekleriyle bir gün yüzleşeceksin.
Yüzüne bakılabilecek bir insanım. Konuşmam güzel, muhabbetim, sohbetim insanları sarıyor.
Beni sarmadı.
Ben sar, sarma.
Seni niye sarmaz? Gibi ben de
Gibi değil. Senle tartışmıyorum. Sen ben, benle üst perdeden konuşuyorsun, anladın mı? Lan burada oyun oynuyoruz değil mi? Oyun oynuyoruz.
Gerek go yapmayalım.
Git ha.
Ananı s- senin benimle saygılı konuşacaksın.
Bir bana diyorsun ki sohbetin sarmadı.
Tamam.
Bir diyorsun ki iyi insansın ya.
Şimdi bak beni suçlamadan önce ben sana bir şey diyorum. Ego yapmanın ne gereği var?
Ben sana bir soru yöneltiyorsam
Çözümcül ol ve o soruyu yanıtla. Karşı tarafa hemen şeye geçme, anladın mı? He? Bir soru yönelttim. E niye böylesin?
He. İnsan gibi konuşursan ben zaten sana cevap veririm. Gibi bağırıyorsun.
Çağrıya ilk girdiğimde sana bağırdım mı? Sana bir şey mi dedim? Merhabalar Ayda, merhabalar. Sen ne yaptın? Bu ne koyayım? Kaç yaşındasın? Ananın yaşındayım.
Benim gibi s**larla uğraşıyorum her gün ben.
Yakın zilli.
Ya.
Konuşma. Bu Ankara'ya gelirim bir şey değil mi?
Zilli.
Seni pavyona götürür orada oynatırım ama ha.
Aynen kanka.
Kanka mı? Nereden kanka oluyorum lan senin? Şebek.
Şebek mi?
Şebeksin aynen.
Şebek derken tatlım.
Zilli.
Tatlı mı?
Lan bu ne?
Öyle deme lan Allah aşkına.
Efendim?
Yanlış bir şey.
<laughs> Al al koyayım, vur beni doksan yerimden vur.
Tamam. Zaten vurmadın mı?
Vurdum ya, yalnız bu ses tonuyla şey yapma ha. Konuşma istersen.
Zilli.
Oyununu oyna. Tamam mı? Defol git buradan.
Hiç mi ya?
Aynen kolaysın. yirmi beş on sekiz ve bitti. Hadi o zaman ben de sana şöyle bir şey yapıyorum.
Ne?
Son bir el. Alan kazanaya.
Alan kazanır.
Ama eğer ben kazanırsam bana diyorsun ki Habibcan baba sen çok büyük bir adamsın diyorsun bana.
Kazanamayacağın için hani böyle şeyler söylememe gerek yok.
Ben şaka yaptım bu arada.
şu an oyun bitti, ciddi söylüyorum.
Oyun bitti. Buradasın. Oyun bitti. Ee, evet.
Değil mi?
Evet bitti. Evet. Efendim? E
Hadi bir tane daha. Ya!
Bitmemişti.
Hayır, ben bunu saymam.
Yo söyleyeceksin bu. Oo oyun bozan chat.
Ben saymıyorum.
Chat ne yapıyor lan bu?
Ha? Bir dakika, sen bana dedin ki. Ya ne alacağım?
Karşımda ağlıyor musun şu anda sen?
Ne?
Ağlıyor musun?
Ne yapıyorsun?
Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Şunu söyleyeyim Aydacığım. Çok memnun oldum musun şu anda sen? Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Ağlıyor musun? Şunu söyleyeyim Aydacığım, çok memnun oldum tanıştığıma. Yaptığım her şey için özür dilerim. Çağrıdan çıkmazsan çok sevinirim.
Ya Allah.
Sana bir sürprizim olacak. Ses değiştiricim açıktı. Hemen ses değiştiricimi kapatıyorum.
Şöyle.
Evet, şu anda normal sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ben aslında bir YouTuber'ım bu arada.
Geliyor.
Ya sabahtan beri yemin ediyorum boğazım ağrıdı bağırmaktan ya.
Ee, Cihan adında benim bir kanalım var. Yaklaşık da bir milyon abonemiz var bizim.
Bir milyon.
Belki bir milyonu da geçeriz bu videoyu paylaştıktan sonra. E, çok teşekkür ediyorum.
Merak ettim.
Aynen bir bakarsın. Bu videoyu izninle kanalımda paylaşmak isterim. Çok güzel olduğunu düşünüyorum yani. Baktın mı? Hileydim bu arada.
Ay hile.
Hileyle.
Aa belli yani, ben daha kafamı çıkarttığım an çat diye vuruyorsun.
Ya Ez Global farkı diyelim ya tatlım.
Yemin ediyorum sinir hastası oldum ya.
Ya çok özür diliyorum. Gerçekten çok iyi bir insansın özünde. Normalde böyle bir insan değilim. Dediğim gibi tekrardan özür diliyorum. Hani izin olursa ben bu videoyu paylaşmak isterim. Senin için de güzel bir takipçi akışı olabilir.
Tamam, paylaşabilirsin.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Ayda, bu videoyu ve senin yayın kesitlerini thecihan YouTube kanalımda paylaşmama izin ve onayın var mı?
Onayım var, paylaşabilirsin.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben memnun oldum.
Kapat lan! Kapat!
Evet, bir milyon abone olmuş. Helal olsun. İyi seyirler. Patladı mı av? Ne patlamış av?
Peki patlıcan yemeği falan.
Ben yok, nefret ederim.
Yani seversen.